Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte ormana Skibidi Tuvalet adamı yakalamaya geldik arkadaşlar. Hep benim videoma hoş geldiniz. Bugün bakalım Skibidi Tuvalet adamın seslerini duyduk arkadaşlar az önce. Şimdi videoya başladık. Sesler kesildi bir an. Videoya başladığımızı fark etti herhalde. Bilmiyorum, bugün ormana geldik ve tuvalet adamı... Ah, önümüzde lan geçiyor lan. Oğlum tuvalet adam önümüzde lan geçiyor, bak sağa doğru geçti. Ne oluyor? Gördün değil mi? Hemen peşinden gidelim arkadaşlar. Hep benim videoma hoş geldiniz. Dediğim gibi bugün ormanda tuvalet adamı yakalamaya geldik ve bakalım onu bulabilecek miyiz? Daha doğrusu bulduk da yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Bugün artık işini bitirmek istiyorum. Hadi kanka çok zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar az önce videoda gördüğünüz tuvalet adam buraya doğru gitti. Hemen peşinden gidelim. Biraz yakın al kanka, sesini daha iyi anlaşılsın. Benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde ormanda video çekmemi istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenip istediğiniz video varsa yazmayı unutmayın. Arabayı da kaçırmasın da şöyle kapıyı bir kilitleyelim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, tuvalet adam falan arabaya kaçırırsa sonra arabasız kalırız ormanın, lanetli ormanın ortasında arabasız kalırsak ne olur, gidemeyiz geri. Zaten burası sürekli değişiyor. En son nereye, şuraya doğru mu gitti kanka, göremedim de tam da. Keşke güneş gözlüğümü alsaydım. Neyse, daha fazla bu şekilde dediğim gibi lanetli ormanda video istiyorsanız arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan bir videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım bugün tuvalet adamı yakalayabilecek miyiz? Sanırım şuralara falan gitti ama şu içeriye doğru bir girelim mi? Ormanın derinliklerine doğru ne zaman buraya gelsem korkuyorum arkadaşlar. Uzun bir süredir buraya da gelmiyordum ama şimdi geldiğimiz için ormanın derinliklerine girmemiz lazım. Lanetli ormanın olayını bilmiyorsunuz. Benim ilk defa lanetli ormanda bir videomu izliyorsanız arkadaşlar, lanetli ormanda ağaçların yerleri nasıl oluyorsa sürekli değişiyor arkadaşlar. Burası bir labirent gibi düşünün. Yani buraya girdiğimiz zaman kaybolabiliyoruz. Ama ne olur ne olmaz diye arkadaşlar böyle gene de etrafı tanımaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi burası değişiyor. En azından arabayı kaybetmezsek sıkıntı yok. Şimdi tuvalet adam buraya doğru bir yere geldi arkadaşlar. Az önce videonun başında görmüş olduğunuz gibi. Biz videonun, daha doğrusu ormana ilk başta girerken arkadaşlar, tuvalet adamın o dom dom ses şarkısı var ya arkadaşlar. O gel. Aha bu şarkı. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sesi geliyor şu anda. Bak burada bir yerde. Arkadaşlar burada bir yerde. İşte bu sesi duyduk arkadaşlar ve ormana girdik. Az önce de gördük zaten. Buralarda bir yerlerde. Şarkının sesi geldiğine göre buralarda bir yerlerde olmalı arkadaşlar. Nerede olabilir peki? Ee, şu an ses yok ama e, buralarda bir yerlerde. Çünkü buraya doğru geldi arkadaşlar. Şimdi nerede acaba? Nerede olabilir lan? Nereye gitmiş olabilir ki arkadaşlar? Şimdi bak dinle, bak dinle. Sanki şu taraftan geliyor. Buraya doğru gitmiş olabilir. Gel bakayım şöyle açığa çıkalım. Arkadaşlar çok böyle ormanın derinliklerine girmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi hem kaybolma riskimiz var hem de tuvalet adam bizi ormanın ortasında yakalarsa kaçamayabiliriz. Ya da amacımız onu yakalamak arkadaşlar ama gene de kendi canımızı riske atmayalım. Tuvalet adamın ne kadar tehlikeli olduğunu zaten size anlatmama gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. En son ses şuralardan bir yerlerden gelmişti ama şimdi nerede olabilir gerçekten bilmiyorum. Sesi buralardan bir yerlerden geliyordu arkadaşlar.
Lan arkanda arkanda.
Lan orada lan. Oğlum geçiyor, görüyor musun? Aa, sola doğru gitti. Koş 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 koş, peşinden gidelim hemen. Arkadaşlar dur. Bu sefer tuvalet adamı yakalayacağız arkadaşlar. Bu sefer kaybetmemiz lazım. Yaklaş yaklaş yaklaş. Şuradan şurada bir yol var herhalde. Orada oraya doğru mu gitti? Yoldan mı gitti? Anlayamadım. Gel hemen peşinden gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün artık amacımız onu yakalamak arkadaşlar. Onu yakalayamazsak bu videoda atmayacağım videoyu. <laughs> Vallahi o kadar riske giriyorum arkadaşlar. Bugün onu yakalamamız lazım. Artık çünkü gerçekten sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Sinirlendiğim için artık onu yakalamak istiyorum. Yakalayıp o sifonu çekmem lazım artık. Tuvalet adamdan kurtulmamız lazım ama bir türlü hiçbir şekilde ne yapıyorsa arkadaşlar kaçıyor, kovalıyoruz, yetişemiyoruz bir şekilde ona ama Şurada yoldan gitti arkadaşlar, yola doğru bak. Arkadaşlar biraz daha hızlanalım, şöyle hızlı hızlı koş koş koş. Bu sefer kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Hemen peşinden gidelim ve onu yakalayalım. Ama nerede gene? Oğlum bu yoldan gitmedim az önce. Buradan aşağı doğru indiğini gördüm arkadaşlar ama şu an yok. Nereye gitti lan peki? Oha! Bu nasıl bir yolmuş lan? <laughs> Burası çok aşağıymış oğlum. Buradan biz nasıl bulacağız bunu? Ya abi lanetli ormanda biz tuvalet adamı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bana bir yardımcı olun, yorumlarda yazın ama. Burada onu nasıl bulacağız abi? Baksana ormanın ortasındayız yani. Bir de bu yol aşağı doğru. Oo! Oğlum çok yüksek geliyor lan ses. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar. Oğlum duyuyorsanız değil mi? Duymama olasılıkları yok ki. Oğlum çok yüksek geliyor. Gel gel. Kaç saklan, arabaya binelim. Bu ne oğlum? Sağır edecek arkadaşlar bu ses bizi. Koş lan koş. Aa! Oğlum çok yüksek sesle geliyor lan. Acil arabaya falan binelim, şu sesin gitmesini bekleyelim. Sinirlendirdik mi lan, bir şey mi yaptık acaba? Anlamadım. Bu kadar sinirlendirdiğimize göre arkadaşlar tuvalet adam bayağı sinirlenmiş o. Niye durdu lan bir anda? Müzik kesildi. O zaman buraya gitmemizi istemiyor arkadaşlar. Burada bir yerde onun bir özelliği var arkadaşlar. Az önce buraya girdik ve çok yüksek ses başladı. Duydunuz zaten. Buradan tekrar uzaklaşınca müzik durdu. Acaba tekrar mı oraya gitsek? Orada bir şey sinirleniyor olabilir. Bir daha deneyelim, gel bakayım. Ama bu sefer sessiz gidelim. Sessizce yanına gidelim. Bakalım sessizce yanına gittiğimiz zaman da bizi fark edecek mi? Ama dediğim gibi şuraya gittiğimiz zaman şurada belli bir çizgi mi var artık, bir şey mi var? Oraya geçince çok yüksek bir anda şarkı başlıyor arkadaşlar. Ama buradan tekrar döndük ve şarkı durdu. Acaba burada bir şey mi sinirleniyor? Gel bakayım. Ya korkuyorum da aslında ama bilmiyorum yani, dediğim gibi amacımız video çekmek için, yani onu yakalamak için buraya geldik ve video çektiğimize göre de yakalamamız lazım. Burada bir yerde bak bir şey geçince bu adam sinirleniyor. Hala bir müzik sesi yok. Ama biraz sonra yine eğer dediğim gibi tahmin ettiğim gibi bir şey varsa biraz sonra yine bir müzik sesi başlaması lazım. Ama şu an bir şey yok. E ne yapacağız abi? Acaba biraz daha içeriden mi gitsek? Böyle ormanın derinliklerinden mi içeri girmeye çalışsak arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bu yol, yani burası yol olduğu için sanırım bizi fark ediyor. Bu saatten sonra sessiz olup biraz ormanın içinden gidelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım bir de onu deneyelim. Sessizce girelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer de bizi fark edecek mi? Sessiz ol. Arkadaşlar biraz ilerledik ve hala bir müzik sesi yok. O zaman doğru yolda olabiliriz. Biraz daha ilerleyelim. Ee, tamam başardık lan. Gerçekten tahmin ettiğim gibi bir şey varmış arkadaşlar. Bakın hiç ses gelmiyor. Normalden daha fazla ilerledik. Az önce bu kadar ilerleyememiştik. Şimdi daha fazla ilerledik. Ya da tuvalet adam yeri değişti arkadaşlar, bilmiyorum.
Abi hiçbir şey. Bu ses ne lan? Duyuyor musun? Duyuyorum. Oğlum çık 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 çık. Lan bu televizyon adamın sesi. Oğlum dur. Biz nasıl bir ormana geldik arkadaşlar? Tuvalet adam vardı, onu arıyorduk, şimdi televizyon adamın sesi geliyor lan, çık. Çık oğlum bir dakika. Oğlum nereye adımımızı atsak bir şey çıkıyor. Şu yolda tuvalet adam çıkıyordu. Bu yola girdik. Burada televizyon adamın sesi geliyor. Biz nasıl bir yere geldik? Televizyon adam hakkında daha hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Tuvalet adamın hadi sifonunu çekip kurtulabiliyoruz ondan. Ama televizyon adama ne yapabiliriz bilmiyorum. O yüzden çok korktum şu anda. Normalde hani ne bileyim arka çıkın ya bir şuradan bir dakika. Oğlum ne yapacağız? Bayağı etrafımızı sardılar şu an. Buradan tuvalet adam, buradan televizyon adam geliyor. Ne yapacağız? Basıp kaçalım bence buradan. Çıkalım artık abi. Bunlar, bunlarla baş, baş edemeyiz. Zaten birisiyle zor baş ediyoruz. Hiçbirini yakalayamadık. İkisini birden nasıl yakalayacağız? Gerçi bunlar düşman lan. Bunlar düşman arkadaşlar. Tuvalet adamla televizyon adam düşman. Acaba bunları yan yana getirebilir miyiz? Buradan tuvalet adamı sinirlendirsek, buradan da televizyon adamı sinirlendirsek, aynı anda ikisini de böyle bir noktaya çekebilirsek, ikisi birbiriyle kavga eder, biz de <laughs> kaçabiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki. Gel bakayım. Allah Allah. Abi yok ya, ben korkuyorum. Bence bence gidelim arkadaşlar. Arabaya binelim. Bakın şu an ne televizyon sesi var ne tuvalet adam sesi var. Bence bu, bu sefer de olmadı. Bilmiyorum yani ne yapabiliriz bilmiyorum arkadaşlar ama bir sonrakine daha kalabalık mı gelelim, ekipmanla mı gelelim, hani ne bileyim saldıracak bir şeyler mi alalım, sopa taş, gerçi burada sopa taş bulamayacaksak başka nereden bulacağız bilmiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, bir şeyler yapmamız lazım ama şu, şu an değil. Gel dönelim ya. Arkadaşlar televizyon adam hiç planda yoktu. Biz bugün sadece tuvalet adamı yakalamak için buraya geldik. Onun sifonunu çekmek için buraya geldik. Ama bir de televizyon sesi gelmeye başladı. Ve televizyon adam eğer gerçekten buradaysa dediğim gibi ondan nasıl kurtulabiliriz bilmiyorum. Tuvalet adamı sifonunu çekince kurtuluyoruz. Ama televizyon adamından nasıl kurtulabiliriz hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Televizyon adam hakkında bilgileri olan varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şu an benim hiçbir bilgim olmadığı için burada gerçekten çok tehlikeli. Zaten lanetli ormandayız arkadaşlar. Buradan her an her şey çıkabiliyor. O yüzden bence kaybolmadan buradan uzaklaşalım. Arabaya binelim. Belki arabayla arabayı arayabiliriz. O da olabilir. Belki arabayla etrafta gezerek arayabiliriz. En azından daha hızlı kaçabiliriz yani arabayla. Şimdi ikisi de biri sağdan biri soldan gelirse muhtemelen bizi sıkıştırırlar arkadaşlar. Bazen oluyor çünkü arkadaşlar, biliyorsunuz kamera adamla tuvalet adam önceden e, bizi yenmek için işbirliği yapmışlardı arkadaşlar. Televizyon adamla da yapmayacakları belli değil. O yüzden televizyon adamla da işbirliği yaparlarsa bizi ikimiz de yiyebilirler arkadaşlar. Şimdilik kendi... Abi yine televizyon sesi geliyor. Kapat videoyu. Ne yapacağız abi? Televizyon sesi geliyor arkadaşlar yine. Arkadaşlar ikinci videoda televizyon adamı yakalayacağız. Hemen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda televizyon adamı yakalamamız lazım. Kapat şimdi, kaçalım abi. İkinci videoda gelir. Kapat videoyu.